Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karadeniz'e gidiyoruz. İlk başta şimdi sabah saat 8.30 falan şimdi hazırlanıyoruz. İlk başta Zana'yla kombinlerimizi gösterelim istedim. Ben şöyle bir mavi üstün altına şöyle bir üst giydim. Elime de şu bileziği taktım. Saçımı daha yapmadım. Şöyle kolyem de mavi, altıma uyumlu olsun. Zana da hemen şey yapıyoruz.
Ben de böyle sade bir turuncu üst giydim. Altına mavi lacivert Kot şort giydim.
Kot şort giydim.
Saçım da benim saçım da olmadı.
Arkana dön. Arkadaşlar böyle kalpler var ceplerde.
Şöyle.
Evet. O zaman hemen yani hazırlıklarımızı falan göstereyim size ben. Biz ilk gün yani planlamayı göstereyim. Biz ilk gün Artvin'de kalacağız. Polis evinde kalacağız. Sonra Artvin'den sonra Trabzon, Alaz, ay kaldığımız yerleri kısaca söyleyeyim. Ah, neresiydi? Neyse unuttum. Sonra söyleyeyim aklıma geldikçe. Şöyle yatağım falan dağınık da düzeltmedim. Şöyle hazırlıklarımızı göstermek istiyorum. Gidiyoruz. Yes! Çok mutluyum şu an.
Arkadaşlar Uyandı.
Böyle hazırladık. Dila da uyanmış, hemen öyle bakayım. <laughs> Hemen işte birazdan falan çıkacağız gibi düşünüyorum. Yani tatilde de çekeceğim arkadaşlar.
Benim bir bebek
Böyle şeyler işte hazırlanıyoruz. Yani ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Böyleyiz. O zaman biz çıkmadan önce sizinle görüşürüz. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Şöyle Zana da burada inşallah. Tamam. Öyle şöyle göstereyim.
Kalkıyoruz.
Böyle yiyoruz falan. Arkadaşlar şimdi yiyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi ineceğiz. Aşağıda short video falan çekeceğiz. Biz gidiyoruz. Az önce mola verdik. Yemek falan yedik. Hemen size Zana'yı göstereyim. Ön koltuğu kapmış. Şöyle baba neredeyiz şu an?
Erzurum'a bir saat var durumdayız. Karlıova.
Karlıova. Baba. Dila da böyle kucağımda uzanmış. Baba.
O zaman orada görüşürüz ya da yolda falan. Bay bay.
Otele geldik. Çok güzel, çok memnunuz da. Bir gün burada uyuyacağız. Bir de tuvaleti var.
Sana söz hakkı vermedi. Şurada arkamızda gördüğünüz çıkış kapısı. Tam arkasında lavabo var. Sonra göstereceğiz.
Lavaboyu sonra gösteririz.
Sonra böyle yanında böyle bir tane oda var. Ben bu odaya bayıldım. Şöyle bir aynası. Konforlu, çok güzel.
Çok güzel bir şey var.
Şöyle dolap. Burada da yine bir tane dolap ve yatak. Ama bu yatak annem babam yatıyor. Şimdi lavaboyu göstereceğim size.
Lavaboyu
Işığı açayım. Şöyle göstereyim.
hiç kullanmadık.
Bir şey yok zaten.
Çünkü bugün geldim. Aa, tabii.
Bir şey yok.
Dur bir gelsene, dur bir gelsene.
Hemen lavabo. Bekle. Şöyle böyle bir salon gibi bir şey de var.
Balkonu da göster, çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası biraz soğuk.
Şu an Artvin'deyiz ve hava çok çok güzel.
Şimdi Midyat'tan biraz da soğuk arkadaşlar.
Şöyle görüyorsunuz gibi Karadeniz.
Midyat daha iyiydi. Şu an Midyat'ta arkadaşlar, şu an Midyat'ta olsaydı hava acayip sıcaktı.
Karadeniz.
Hatta şu an akşam dışarı çıkmıştık. Şu an hava manzara mük.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hemen böyle kara bulutlar falan. Dağlık orman yeri.
Lorin bak tuvalette çok güzel bir şey var. <laughs>
Neyse işte arkadaşlar böyle bizi böyle şöyle izliyorduk.
Evet, bakın arkadaşlar.
Şimdi çıkacağız falan.
Bakın arkadaşlar. İşte bu otelde böyle gördünüz mü? Buraya kadar akıyor.
Dünya görmemiş sana. Devam ki.
Bir arkadaşlar biz dünyada yani bir kere falan otele gittik.
Şöyle hemen koltuğumuza hop oturalım. Şöyle biraz konuşalım.
Aa dolabımız var. Lorin gel, Lorin gel dolap.
Aa, hiç fark etmedim. Dolap değil, buzdolabı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dolap gibi ama.
Neydi sen?
Biz ilk baş bekliyorsanız planlarımızı yapacağız. Biz yarın sabah yani Artvin'den gideceğiz. Şeye gideceğiz. Neresiydi?
İsmi neydi? Balıkla geldi.
Hayır. Kars galiba.
Evet, kar.
Evet, Kars. İşte Kars'a varacağız. Orada bir gün. Pardon, Hopa. Evet, Hopa'ya.
Topa.
Ya <laughs> sana Hopa'ya varacağız.
<laughs>
Orada bir iki gün kalacağız. Sonra oradan bize otobüs alacak. Otobüsten Gürcistan'a gideceğiz. Gürcistan'da da tekrar Hopa'ya döneceğiz. Böyle diğer yollarımızda artık nereye gidebilirsek, bir yerde otel falan bulabilirsek. Diğerlerine rezervasyon yapmadık. Böyleyiz.
Artvin'de
Ama arkadaşlar yolda şeyde çok Yusufeli, aynen.
otel çok güzel.
Yusufeli'nde tüneller bitmiyor. Zara da bilir zaten ama arkadaşlar öyle öyle tüneller var ki upuzun.
Aynen. Midem bulandı.
Upuzun upuzun. 2000 pardon 2000 falan milan metre.
Benim midem bulandı.
Evet, Zana dua ediyor, Allah'ım inşallah bunun çıkışında bir tane daha vardır. Allah'ım inşallah bunun çıkışında bir tane daha vardır diye.
Ama gide gide midem daha çok bulanıyordu.
Arkadaşlar bir de Zana'nın dişini şeyle çektik.
İsmi neydi? <laughs>
İşte bir şeyle çektik.
İsmi neydi? Hayır.
Bakın hemen göster.
Kökü çıktı.
Evet arkadaşlar, Kökü'yle birlikte çıktı.
Ve gelmesi.
Şimdi biz hazırlanacağız falan filan, biraz gezeceğiz Artvin'i. O zaman görüşürüz. Dışarıdan geldik. Ama oralara çok geç geldiğimiz için oraları çok çekemedim. Şimdi böyle sabah uyandık falan. Şöyle Dilek'in da yanında böyle balkona çıktık. Şöyle manzarayı göstereyim. Ama arkadaşlar şuralarda sen bildiğiniz gibi Karadeniz olduğu çok belli ediyor zaten. Şöyle hazırlandık falan, kahvaltı yapmaya gideceğiz. Şöyle bir üstüm.
Sonra yine eşyalarımızı otele bırakacağız yine.
Evet.
Sonra gideceğiz kendimize başka yere.
Evet arkadaşlar, Dila çok güzel söyledi. Şöyle bir üstünün altına şöyle mavi bir kot giydim. Şöyle Dila'dan da böyle <laughs> lila bir şey giydiği için çok tatlı. Ay, öpeyim öpeyim ablayı. O zaman kahvaltıda görüşürüz.
Az az az. <laughs>
Merhaba, geldi.
Güneş arkadaşlar. Dedim da evde donuyorduk, burada terliyoruz. <laughs> Çünkü güneş tam burada.
Yumurtayı nereye kırıyor? Kalkan bışkın. Şu an konuş ya, yapmıyorlar. Kendi kendine çekiyorlar.
Hızlı görüşürüz. Sen çıktık, gittik, hazırlandık falan, eşyalarımızı topladık. Şimdi Artvin Borça arasında böyle çok tatlı bir yer bulduk. Böyle manzarası çok güzel. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle dağlar falan var.
Deniz çok güzel.
Şöyle şurada bir tane salyangoz gördük arkadaşlar. Bilmiyorum görünüyor mu çünkü çok küçük. Şöyle az önce kelebekler falan da vardı.
Şurada.
Şimdi gitmişler. Şöyle hemen gösteriyorum. Böyle çok tatlı bir yer. Şöyle arkamda Artvin Borç'a gidiyorduk biz de. Şöyle Dila da burada. Dila. Merhaba da arkadaşlara.
Merhaba, kanalımızı unutmayın. Bizi izleyin.
<laughs> Bizi izleyin arkadaşlar. <laughs> Böyle şöyle gördüğünüz gibi. O zaman Borçka'da görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Borçka Karagöl yolundayız. Şöyle çok güzel bir yol var. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi buradan da su akıyor. Çok güzel. Şuralar şöyle. Şöyle göstereyim. Çok güzel gözüküyor.
Öyle. Aa arkadaşlar, şuradaki şöyle göstereyim. O zaman Karagöl'de görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi Borçka Karagöl'e gidiyoruz. Böyle çok güzel bir manzara var. Böyle gördüğünüz gibi dağlar, hepsi ağaçlar falan. Şöyle böyle buralardan da su falan akıyor. Köprü falan var. Şöyle biraz. Buralar hepsi ormanlık. Gördüğünüz gibi. Böyle dağların arasına çoğu kişi böyle evler yapmış. Nasıl yaşıyorlar ya, çok merak ediyorum. Şöyle şurada da gördüğünüz gibi bir dağ var. Yine şurada da yine bir dağ. Zaten Karadeniz normalde dağlardan oluşmakta. Ay, şöyle göstereyim. O zaman Borçka Karagöl'de görüşürüz. Bir şey gördük.
Tamam, tamam.
Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel. Şelale bu, şelale.
Bir sakın
Ama
Hadi sakın hareket kes. Böyle fotoğraf
Ya arabalar gidebiliyorken.
Herkes şu an ben de
Şöyle hemen bir tane fotoğrafla çekeyim.
Arkadaşlar ben de fotoğraf çekiyorum. Annem de fotoğraf çekiyor. Dila bile.
Çok güzel.
Ama çok
Çok güzel.
Kan öyle öyle bikşin, öyle bikşin can. Abi daha kursi yani ne kursi ta Bar Nala Şelalesi.
Anne güzel.
Kursi güzel değil ha.
Bardanala.
Vay
Şöyle ismini
Baksana bakayım.
Telefon böyle bir şey. Yani işte karar öyle.
Mırrı karibu, ne karibu kesmiş.
Video video
Video çektim çektim.
Çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Abi böyle paylaş kendine. Kalk kısa ya. Gideyim.
Sesini belki duyuyorsunuz.
Gideyim.
Git git.
Şöyle
Çünkü arabam bu kadar hepsini kadar.
Zarok nedir aslında makari.
Çektim.
Öyle kursi yani aynı yerde hemen. Ama
Araba geliyor.
Vardı sağda var. Orada varmış. Değil mi paşa? Bak. Bal da satıyor. Kestane balı. Ha. Nergis kestane balı yakın bakın.
Kestane balı çok
Kestane balı zaf hoş elbe. Hay Erdoğan öğret koy.
Dila eğilme. Dila. Mesela araba berra.
Araba bana da tangı.
Gördün Zana.
Gomgo araba geliyor.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Güvenliğinizi alın. Zara ne gemit ki? Gomgo araba geliyor kenara arabada.
O zaman görüşürüz. Videoyu kapatıyorum derken hemen bir tane daha karşıladı bizi. Şöyle göstereyim.
Resmen şelale gibi yol olmuş.
Evet.
Değil mi?
Şöyle.
Çok güzel.
Baba git.
Hemen şuradan da
Baba gideceğiz.
Yok şey. Kendime selfie yapacağım.
Aşağıya gidiyor. Böyle dağlar.
Kendimi çekeceğim onunla. Su içindeyiz diye.
Böyle.
Hiç kam koşu derkebin. Kam koşu derkebin. Hava temizdir ya hakikaten. Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Bu sefer kapatmayacağım.
Araba geldi. Üç tane araba geldi.
Her kapattığımda güzel.
Ben yapayım. Oho. Av dolmuş ya hiç hiç değil. Hiç mi ama o kadar bir tek araba, araba çek bunu artık.
Ya
Ya tam önce ay şu. Navigasyon içeri havada.
İnternet
Başka yer yok.
Böyle göle geldik. Şimdi giriş yapıyoruz. Şöyle ne olur. Şimdi giriş yapmış bulundayız. Şöyle göller falan gözüküyor. Çok güzel. Şöyle göster. Şöyle buradan böyle hayvanlar falan bakıyorlar. Şöyle göller var. Hemen iskeleye doğru gidelim. İskeleye gidelim bence. Neyse. Aa, arkadaşlar orada da gemiye biniliyor. Oturalım. Şöyle çok güzel. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Gemiler var. Böyle esiyor arkadaşlar, çok serin. Şöyle hemen gidelim sana da orada. Şöyle gemiler daha yakından gözüküyor burada. Şöyle gördüğünüz gibi karşıda böyle dağlar var. Şöyle burada da biz kendimize geziniyoruz, bakıyoruz falan. Burada da oturuyoruz.
Duymuyorum.
Şöyle yılanlar falan çıkarsa çok korkarım.
İçine girelim.
Şöyle.
Hemen soracağız ne kadar diye.
O bayrağı alıp geleceğiz.
Ne kadar? Ne kadar?
O zaman şurada bir kaya var, hemen üstünüze çıkın. Aa, düşeceğim. Çok korktum. Şöyle. O zaman görüşürüz. Köprüdeyiz.
Baba balıkları göstersene.
Şöyle hemen fotoğraf falan çekineceğiz. Çok güzel gözüküyor.
Kate khatene gis.
Balıklara bakar mısınız?
Ben girebilir miyim?
Lila, kızım gelin buraya balık.
Böyle.
Ona balık var orada.
Zana merhaba.
Video çekebilir misiniz rica etsem?
Şöyle. O zaman biz fotoğraf çekip çekindik.
Kamera kapandı.
Şimdi ben böyle bir manzaranın fotoğrafını çekeceğim.
Benim bak bir şey yapmış gibi yapmayın, gel bak. Bak nasıl bak abi güzel bir bir. Hepsi birleşti.
Niye daha iyi manzaralı?
Gördün mü?
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Dilan merhaba de arkadaşlara. Seni çekeyim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir araya geldik. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, artık Dilan size eşlik etsin. Dilan ne diyoruz biz arkadaşlara?
Kanalımızı unutmayın. Bay bay.
Evet. <laughs> Dilan'ın klasik sözleri. Şöyle. Aa, bu çimenler nasıl böyle olmuş ya? Çok güzel. Böyle.
Hemen alınıyorum.
Ya yakışıklı.
Öyle bir şey yok.
Tamam kapını. Loyin düşmesin zaten korkuyorum.
Oo, yok yok, tutuyorum.
Anında oluyor bazı öyle.
O zaman biz de şimdi gemiye gideceğiz bir de arkadaşlar.
O vadi. Zor aslında ha zaman düşürülür.
Böyle şuralarda dolaşacağız.
Yetenek şimdi. Yetenek şimdi kapat.
Gidiyoruz. Bence çok güzel. Şunlar hepsi.
Alo köşe koştu.
Ne yapıyorsun Diloş? Şimdi biz de sıramızı bekliyoruz. Şöyle göstereceğim bir gemi bulursam. Şöyle göstereyim. Şurada yine bir tane gemi var.
Ondan gideceğiz. İşte. Fotoğraf falan çekiniyorlar. O zaman ben de çekineyim. <laughs> Değil mi? Evet. Ya binmeye gidiyoruz şöyle. Şöyle geliyorlar. Gidiyoruz.
Arkadaşlar birazdan gemi diye bir şey oynayacağız. Gemi küçüğü ismini bilmiyorum.
Küçüğü derken?
İsmi neydi? Bandırma mı?
Ne? Bandırma mı? Ne alaka?
<laughs>
Evet.
Gidip unuttum.
Çok güzel yerler var. Parmağım ağrıdı.
Kadere kimseyle bırak yaklaşsam.
<laughs> Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle gemiler geliyorlar. Burada yarım saat benle sonra çıkıyoruz. Şöyle gemi binmeye gidiyoruz. O zaman gemide görüşürüz. Hırkalar giydirdiler.
Tek tek dikkatli bir şekilde biniyorsunuz.
Çok korkuyorum. Korkuyorum.
Tamam sallanma çünkü o
İlk defa.
şeydi nedir bu?
Ay!
Zıp gibi zıp. Tamam o da git. O düzgün oturun, aynı yere oturmayın. Bir sağa bir sola.
Arkadaşlar geldik.
Ön aynı yer. Lorin o tarafa geç.
Tamam.
Anne.
Arkadaşlar biz hazırlanalım ki geliyor. Arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar ilk defa biliyorum.
Şu an nasıl kendimi göstereceğim bilmiyorum. Ay şöyle yatay yapayım. Arkadaşlar şimdi annem beni çek.